Cerrahi maske kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle maskeyi takmadan önce iplerini kontrol ediyoruz. Daha sonra teli yukarı gelecek şekilde burnumuza bu şekilde takıyoruz ve telini burnumuzun anatomik yapısına göre ayarlıyoruz. Nefes alıp verirken maske nemleneceği için nemlendiğini hissettiğimiz an maskemizi değiştirmeliyiz. Maskelerin kullanma süresi en fazla 4 saatlik bir dilimdir. Fakat bu süre içerisinde nemlenme hissedildiği an maske kesinlikle değiştirilmeli. Maskemizi kullanırken de maskemiz yüzümüzdeyken asla dış kısmıyla temas etmiyoruz. Maskemizi bu şekilde boynumuzun altında asla böyle taşımıyoruz. Ve maskemizi taktığımızda bu şekilde burnumuz açıkta asla kalmamalı. İpli maskeleri de özellikle bu şekilde boynumuzun altında asla bırakmıyoruz. Cebimizde taşımıyoruz. Sadece bu şekilde koruyucı ekipman giyme endikasyon durumunda takıyoruz ve işlem bittiği an arkadaşlar iplerinden tutuyoruz. Ön tarafını asla ellemiyoruz ve tıbbi atık kovasına atıyoruz. Daha sonra el hijyeni sağlıyoruz.